Galatasaray ve Fenerbahçe iki Türk futbol kulübüdür ki tarihin her evresinde birbirleriyle mücadeleler verdiler. Aslında başlangıçları oldukça farklıydı. Galatasaray bin dokuz yüz beş yılında kuruldu, ilk maçlarını ise İngiliz diplomat ve spor sever Robert College'de oynadı. Fenerbahçe'nin tarihi ise daha da eskidir, bin dokuz yüz yedide kurulmuş, ilk yıllarında ise Yunanistan'la bağlantılıydı. İki kulüp arasında dostane müsabakalar yaşanmıştır, ancak zaman içerisinde rekabetin yoğunlaşmasıyla birlikte futbol sahalarının en sıcak çekişmelerini sergiler oldular. Bu iki ekip arasındaki rekabetin başlamasında Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz on iki yılında Galatasaray ile ilk karşılaşmasını yapmasından sonra ortaya çıkan farklılık çok önemli bir rol oynamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bu rekabetteki ayrıntılar arttı. İşte, yüzyıllık bir tarihin en büyüğü, Fener Galatasaray'ın tarihe nasıl damga vurduğunu anlatmaya geldiğimizde hepimizi etkisi altına alacak gerçekleri sizlerle paylaşıyoruz. Souness'in bayrağı ile Kadıköy'de yaşadıkları bin dokuz yüz seksen üç şampiyonluğunun da unutulmaz maçlarına ve tartışmalı kararların nasıl dönemindeki futbol sahalarına damga vurduğunu görüyoruz. Bitti denilen derbi maçlarının perde arkası, skandallar ve bitmek bilmeyen mücadeleler her yönüyle sunuluyor. Burada tarihi farkları ele aldık, hangi skor gerçek, hangisi efsane. Büyük tartışmaların içinde şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararlarını gördük. Ayrıca simge anları, tribün savaşlarının ayrıntılarına da değindik. Hepsi bu. Ezeli rekabet ne kadar büyür? Sonunda Galatasaray ile Fenerbahçe nerede duracaktır?